Erenler Kervanı'nın bugünkü misafiri, Horasan'da yetişen evliyanın meşhurlarından Muhammed bin Hamid Tirmizi Hazretleri. Künyesi Ebu Bekir'dir. 9. asırda Belh şehrinde yaşamış olup doğum ve vefat tarihi bilinmemektedir. İslam dünyasının 8 büyük hadis bilgininden biridir. Tam adı Ebu İsa Muhammed bin İsa bin Sevre bin Musa bin Dahhak el-Tirmizi'dir. Kütüb-i Sitte olarak anılan en güvenilir 6 hadis derlemesinden birinin sahibidir. Dördüncü Müslüman kuşak olan Etba'u Etba'u Tabii'nin içinde yer alır. Hadis ilminde en yüksek dereceye ulaşanlara özgü olan hafız ünvanına sahip ender kişilerdendir. Zamanının meşhur alimlerinden ve evliyasından Ahmet bin Hadreveyh ve diğer evliyaların sohbetinde ve derslerinde yetişmiştir. Hadis ilminde de ilim sahibi olmuş, hadis-i şerif rivayet etmiştir. Derslerinde ve sohbetinde çok talebe yetişmiştir. Ama olarak doğan ya da sonradan gözlerini yitiren Tirmizi, ilk öğreniminden sonra çalışmalarını hadis ilmi üzerinde yoğunlaştırdı. Hadis derlemek amacıyla Horasan, Irak ve Hicaz'da geziler yaptı. Başta Buhari, Müslim ve Ebu Davud olmak üzere birçok bilginden hadis aldı. Kendisinden de Heysem bin Kulab el-Şasi, Mekhul bin el-Falt, Muhammed bin Mahbub el-Mahbubi el-Mervezi gibi bilginler hadis rivayet ettiler. Tirmizi, Kitabul İlal, Kitab-ı Şemail, Kitab-ı Esma-i Sahabe, Kitabul Esma vel Küna gibi eserler bırakmışsa da büyük ününü Es-Sünen de denilen El-Cami'us Sahih adlı eseriyle kazandı. Tirmizi, cami türündeki bu eserde yalnız hadisleri derlemekle kalmamış, her hadisten sonra Ebu İsa der ki diyerek hadise ilişkin düşüncelerini açıklamış, değerlendirmeler yapmıştır. Hadisleri İslam hukukunun konularına uygun bir düzen içinde sınıflaması ve tekrarlardan sakınması eserine yararlanma kolaylığı kazandırır. Hadis bilginlerine göre Es-Sünen'in diğer hadis derlemelerine üstünlük sağlayan başlıca özellikleri şunlardır. Hadislerin güvenilirlik derecelerini belirtmesi, taşıdığı zaaflara dikkat çekmesi, ravilere ilişkin bilgi vermesi, hukukçuların hadislerden çıkardığı sonuçlara değinmesi ve mezheplerin görüşlerine yer vermesi.
Tirmizi eseri hakkında şöyle der: Ben bu Cami-i Kebir'i yazıp bitirince onu ilkin Hicaz alimlerine gösterdim. Hepsi de beğendiler. Daha sonra alıp Irak alimlerine götürdüm. Onlar da ağız birliğiyle eseri övdüler. Nihayet Horasan diyarı alimlerine takdim ettim. Onlar da memnun oldular. Bilahare eseri ilim alemine sundum. Bu eser kimin evinde bulunursa orada konuşan bir peygamber vardır. Endülüs bilginlerinden biri, Tirmizi'nin eserinin özelliklerini ve değerini yazdığı bir şiirle şöyle anlatır. Tirmizi'nin kitabı bir ilaç bahçesidir. Çiçekleri adeta gökteki yıldızların parlaklığını aksettiriyor. O eser sayesinde hadisler vuzuha kavuşur. Güzel lafızlara meydana konulmuş, adeta resim gibi yerli yerince tanzim edilmiştir. Tirmizi'nin kitabı böylece enfes bir eser, ilim erbabının takdir ettiği, okuyup konuştuğu bir çalışma olmuştur. Onlar ruhlarına en yüksek faydayı bahşeden en kıymetli bilgileri Tirmizi'nin kitabından iltibas etmişlerdir. Ondan biz de hadisler yazdık, eseri biz de rivayet ettik. Bu işi cennet ırmağının suyundan kana kana içmek niyetiyle gerçekleştirdik. Hazretin kıymetli sözlerinden bir kısmı şunlardır. Buyururlar ki, tefekkür 5 çeşittir. 1. Allahü Teala'nın yarattığı şeylere bakıp onun yüceliğini düşünmek. Bundan marifet, Rabbini tanımak hasıl olur. 2. Allahü Teala'nın nimetlerini ve ihsanlarını düşünmek. Bundan muhabbet hasıl olur. 3. Allahü Teala'nın vaad ettiği nimetleri ve mükafatları düşünmek. Bundan ibadete karşı rağbet ve ibadet yapma şevki hasıl olur. 4. Allahü Teala'nın azabını düşünmek. Böyle tefekkür eden kimse Allahü Teala'ya isyan etmekten sakınır. 5. Allahü Teala'nın verdiği nimetler ve ihsanları yanında nefsin kötülüklerini düşünmek. Bundan da geçmiş günahları hatırlayarak Allahü Teala'ya karşı haya, utanma hasıl olur. İnsanın kalbine nur yerleşince dışı, azaları iyilik yapar ve iyiliği konuşur. Muhammed bin Hamid Hazretlerine Fatır Suresinin "Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaç olanlarsınız. Allah'sa hiçbir şeye muhtaç değildir. Hamid'dir, hamd olmaya layıktır." Mealindeki 15. ayeti kerimenin tefsiri sorulunca şöyle tefsir etmişler.
Siz acizsiniz. Allahü Teala'nın rahmetine muhtaçsınız. Bunun için fakirsiniz. Allahü Teala ganidir. Sizin ibadetlerinize ihtiyacı yoktur. Ehli muhabbet olmayan kimse himmete tam manasıyla ulaşamaz. Himmet sadece bir şey istemektir. Bu da Allahü Teala'nın rızasına kavuşmaktır. Muhabbet ehli buna sünnete tabi olup bidatlerden sakınmak suretiyle kavuşmuştur. Çünkü Resulullah Efendimiz himmette en yüksek derecede olup Allahü Teala'ya en yakın olandır. Evliya olan zatlar evliyalıklarını daima gizlerler, söylemezler. Fakat onların halleri ve davranışları evliya olduklarını gösterir. Evliyalık iddiasında bulunan kimseler dilleriyle bunu söylerler. Fakat hal ve hareketleri onların yabancı olduklarını ortaya çıkarır. Allahü Teala'ya en yakın olan kimseler, fakirlerle bulunmaktan hoşlanan kimselerdir. Ebedi olanı, geçici olana tercih edenler ve kazaya rıza gösterenlerdir. Bir kimsenin bir Müslümanı hor görmesi, iman ve marifet zayıflığındandır. İnsanların felaketine sebep, asıl işi bırakıp boş şeylerle uğraşmaları, nefislerinin isteklerine uymaları ve harama dalıp şüphelilerden sakınmamalarıdır. İnsanların en kötü ahlaklısı, dostunu düşmanına ayırmayan ve sohbet ehlinden uzak yaşayandır. Kalp ve vakit insan için sermayedir. Fakat kalbini kötü zanlarla, düşüncelerle meşgul eder. Vaktini de boş şeylerle geçirir, zayi eder. Bu ne acı bir haldir. Sermayeyi